Öncelikle Ömer kardeşime, daha sonra tüm duyma engelli kardeşlerim için altyazılı hazırlamış olduğum videoyu umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.
altı yüz kilo yakın geliyor bu abim. yüz yetmiş yüz yetmiş beşte fiyatlar başlıyor bunun.
yüz yetmiş yüz yetmiş beş.
Doğrudur abi.
Hiç ne zaman oldu abi geleli?
Bugün indi abi mallar.
Bugün indi değil mi?
Bugün indi. Doğrudur abi.
Evet. Zaten Yakacık yeni kuruluyor. Birkaç gündür ben buradayım. Birkaç gün önce geldi.
Doğrudur abim.
Aha. Sel gibi geliyorlar. Sel gibi. Merhaba değerli dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, ya Ankara Yakacık'tayız arkadaşlar. elli altı numara Ömer abimizin e, mallarını inceleyeceğiz. Abi selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam abi, hoş geldin. Sağ olasın.
Hoş bulduk abi, kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Abi şu büyük mallarımızdan başlayalım. Bu ne kadar abi? Kaç kilo gelir?
Abim yaklaşık altı yüz altı yüz elli kilo geliyor.
Fiyatımıza ne dedik abi?
Abi yüz seksen yüz seksen beşte fiyatlarımız başlıyor bunlar.
yüz seksen yüz seksen beş dedik.
Doğrudur abi.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Boğamız böyle. Abimiz Ömer abimiz elli altı numarada. Abi yanındakine geçelim.
Buyurun abi. Abi yaklaşık bu da altı yüz kilo yakın geliyor. yüz yetmiş falan fiyatlardan başlıyor bunları.
yüz yetmişten başlıyor. altı yüz kilo gelir dedin.
Doğrudur abi.
Bu yanında da var bir tane. Bu da aynı herhalde.
Bu da aynı abi sistem, aynı sistem bunlar.
Sistem bundan aynı sistem.
Bunlar aynı, aynıdır abim benim.
Şöyle bakın arkadaşlar, ben yakından çekeyim. elli altı numara Ağrı malları arkadaşlar. Ömer abimizin çadırı.
Buyurun abim benim. Bu da yaklaşık abim beş yüz kilo dört yüz elli kilo geliyor. Fiyatlarımız yüz yetmiş yüz altmış beşte bunlar başlıyor abi.
yüz altmış beş yüz yetmiş arası dediler. Şöyle ben yakınına geleyim. Abi bunların kapakları atmış değil mi?
Hepsi atmış abi. Hepsini kapaklar atmış bunlar zaten.
Evet. Şöyle bakalım.
Hepsi kapak atmış bunlar. Yani özelle beslenilen bir mal bunlar, anladın mı abi?
Evet. Özel beslendiniz. Siyahımız var abi.
Abi bu da yaklaşık dört yüz kilo falan geliyor.
Oo. Evet. Buna ne diyoruz?
O da yüz altmış yüz altmış falan fiyatları var bunlar. yüz altmışta başlıyor bunlar abi.
yüz altmış. Şöyle bakın arkadaşlar. Şöyle birbirine de yakın aslında.
Hani bu sistem, bu hayvanlar hepsi birbirine yakın fiyat bakımından.
Maşallah. Birbirine yakın. Evet, şöyle bakıyoruz. Bak burada da var. O da bir, bu da yakın herhalde. Bu
Doğrudur abim. altı yüz kilo yakın geliyor bu abim. yüz yetmiş yüz yetmiş beşte fiyatlar başlıyor bunun.
yüz yetmiş yüz yetmiş beş.
Doğrudur abi.
Hiç ne zaman oldu abi geleli?
Bugün indi abi mallar.
Bugün indi değil mi?
Bugün indi. Doğrudur abi.
Evet. Zaten Yakacık yeni kuruluyor. Birkaç gündür ben buradayım. Birkaç gün önce geldi.
Doğrudur abim benim. Doğrudur.
Bunlar var. Buna ne dedik abi?
Doğrudur.
Bu da
Bu da abi yaklaşık beş yüz geliyor. yüz altmış altmış beşte fiyatlar başlıyor.
Allah bize çarpıyor arkadan. Aman aman.
Doğrudur abim benim.
<laughs> Allah, ona da geleceğiz sıra.
Doğrudur. Doğrudur.
Şimdi siyahımıza ne diyoruz abi? Biraz o ufak gibi geldi şuna göre.
Doğrudur abim benim. Bunu yaklaşık abi fiyat kilo bakımında dört yüz elli falan geliyor.
Bu dört yüz elli kilo.
Doğru. Fiyatı da yüz elli yüz elli beşte başlıyor bunun abi.
yüz elli yüz elli beş arası.
Doğrudur abi.
Arkadaşlar burası Yakacık'ta, Ankara Yakacık.
elli altı numara
elli
Yakacık elli altı
çadırım var.
altı numara.
numara hemşerim.
Evet. elli altı numara.
Doğrudur abi. Doğrudur.
Fiyatlarımız yüz altmışta başlıyor, yüz yirmide bitiyor.
Evet.
Her türlü bütçeye göre mal bulunuyor burada.
Uygun, her kapaklı mal bizde var. Her, her bütçeye göre bizde var efendim. Heh.
Evet, evet. Bak, en ufağımız hangisi abi burada?
En ufak bu efendim.
Bir bakabilir miyiz abi?
Burada abim benim.
Şöyle.
En ufak bu.
En ufak bu oluyor.
En ufağımız bu.
En ufak bu.
Ufak diyoruz da bu da öbürlerini aratmıyor.
Heh.
Şu
<laughs> Doğrudur.
Heh.
yanındakilere varsa. Buna ne dedik abi?
Yok, en ufak mal budur. Heh.
Buna kadar abi. Kaç lira dedik buna?
Abi buna en son, yani en son bırakacağımız yüz yirmi bırakırız.
yüz yirmi diyorsun.
He.
Anladım.
yüz yirmi.
Evet arkadaşları da çekelim şöyle.
He, çek he.
<laughs> Arkadaşlar elli altı numarada abimiz Ömer abimiz.
Çekersin abi.
Buradaki şuradan devam edelim abi. Şunlar simental herhalde.
He. Simental.
Da bunu
Simental çift.
Simental.
yaklaşık dört yüz kilo falan geliyor. yüz elli yüz elli beşte falan fiyatlar başlıyor bunun.
Evet abi. yüz elli yüz elli beş.
Doğrudur hocam.
Arkadaşlar şöyle iyice bakın.
Aynı sistem bu hayvanlar zaten.
Çadırda hani beğendin.
Şuraya kadar aynı fiyatlar abi.
Yani yüz elli ilan ki olmaz, pazarlık olur ha.
Yani pazarlık payı da var içinde,
Tabi.
He.
Tabi.
anladın mı?
Ve de bir de Suat Pazar'da kanalını izledim geldim diyenlere ekstra indirim olacak abi.
He. He. Tabii tabii indirim olur, olur, olur.
Tamam. Şimdi ben bunu
Doğrudur abi.
Olur.
yayınlayacağım.
He.
Az önce bir arkadaşı gördüm ve dedi abi senin kanalını izledim geldim.
Doğrudur.
O oraya gitti.
Yok, doğrudur abim benim. Allah doğrudur.
Buradan çok hasaplı, yani bu çadırların içinde elli altı numara hasaplı.
Tamam, Ağrı
Yani bütün müşterilerimize elimize geldiği kadar yardımcı oluyoruz.
Hasaplı he. He.
Hem fiyat
Yardımcı oluruz.
Evet.
He.
bakımından hem yani bedensel şey olan bakımda yardımcı oluyoruz abi.
Tamam. Ben e, müşterilerimiz şu an sizi dinliyor. Ben bunu
Doğrudur abi.
Senin kanalı hangisi?
atacağım. Suat Pazar'da abi.
Televizyonda.
Suat Pazar'da'ya girin.
Yok, televizyonda çıkmıyor mu?
Çıkıyor çıkıyor.
YouTube'da çıkıyor, evet.
YouTube'da çıkıyor.
YouTube'da çıkıyor he.
YouTube.
Doğrudur.
Açın abi.
Doğrudur abim benim. Abim bu da yaklaşık abi beş yüz beş yüz kilo geliyor. yüz elli yüz altmışta fiyatlar başlıyor bunun.
Evet abi. yüz elli yüz altmış. Şöyle arkadaşlar siyah danalarımıza bakalım.
Doğrudur abi. Aynı sistem abi bunlar zaten.
Aşağı yukarı bakın.
Hepsi kapak atmış bunlar zaten.
Bunların bunların hepsi kapaklı diyor abimiz.
Doğrudur abi.
Ömer abimiz bu işin erbabı zaten, bu işleri biliyor.
Bu da yaklaşık abi beş yüz kiloya yakın geliyor. Yani bu da aynı sistem.
beş yüz kilo dedik.
yüz elli yüz kırk beş falan. Tamam ayarı.
Şöyle iyice bakalım da arkadaşlar.
Doğrudur abim benim. Hocam yaklaşık bu da beş yüz beş yüz elli kilo geliyor. yüz altmış fiyatta başlıyor bunlar.
yüz altmıştan başlıyor.
Yani fiyat bakımından da yardımcı oluyoruz.
Evet.
Pazarlık payı da var bunun.
Ömer abimiz zaten Suat Pazar'da kanalını izledik gelen diyenlere ekstra indirim yapacak.
Doğrudur. Ekstra indirim, bir de her türlü bakımda yardımcı oluyoruz. Hem fiyat bakımından sünnettir abi.
Pazarlık sünnettir zaten.
Şimdi pazarlık bırakmak zorundayız.
Şu... Aa şuna bak maşallah.
Bunlar da aynı fiyat abi. yüz elli, yüz kırk beş falan olarak başlıyor. Yani dört yüz, dört yüz elli kiloda başlıyor bunlar.
Evet.
Yani kaba, yani her bütçeye göre mal bulunduğu için burada kilosunu söyleyerek fiyatını belirliyoruz abi.
Doğru. Doğru. Karkas fiyatı diyorlar abi. Onun mesela kaça geliyor şu an?
Ha şimdi karkas burada e, canlı olarak e, iki yüz altmış mı ne?
Canlı, canlı iki yüz altmış. Evet.
Doğrudur. Burada yüzde sekiz fire vererek veriyoruz zaten.
Doğru. Evet. Evet. Onu soruyorlar genelde.
Doğrudur.
Hani kar şeyi sormadın diyor. Canlının kaçtan satılıyor? iki yüz altmış, iki yüz elli o civarda.
Doğrudur hocam. iki yüz altmış yüzde sekiz fireyle satılıyor zaten.
Evet.
O da genel olarak kimse satılmıyor karkas fiyatı olarak.
Evet.
Yani e, kurban kabul olmaz diye bahanesiyle kimse satılmıyor.
Doğru, doğru. Bazıları soruyor da bir tane onu bir sorayım dedim.
Doğrudur hocam. Bu da yaklaşık beş yüz kilo geliyor. yüz elli falan.
beş yüz kilo gelir. Evet.
yüz kırk beş falan da başlıyor.
yüz kırk beşten başlıyor.
Ha bu sistem hepsi yüz yetmiş.
Hepsi. Şu en baştaki biraz büyük geldi abi bana. Şu en baştaki.
Doğrudur hocam. yüz yüze yakın kilosu var bunun hocam.
Bakayım abi. Şöyle bir arkadaşlar şöyle bakarsanız.
Buyurun hocam. yüz seksen yüz yetmiş beşte de fiyatı başlıyor hocam. yedi yüze yakın da kilosu var bunun.
Evet. Şöyle yedi yüz kilo diyorsunuz.
Doğrudur hocam. yedi yüze yakın kilosu da var bunun.
Evet.
yüz yetmiş, yüz yetmiş beş, seksen pazarlık payı da var. Yani kanalımıza üye olan herkes, yani burada davetli herkese de yardımcı oluyoruz abi.
Evet, evet arkadaşlar.
Elimizde geldiği kadar da fiyat bakımında da hem de
Burası bakın şeyde e, kesim alanının hemen yanında.
e, Dinoğlu kesim alanının tam karşısındayız abi.
Bir nolu, yani arayınca bulunmuyor.
elli altı numara.
Biraz yeni yeni çadırlar.
elli altı numara aynen.
Doğrudur.
Çadırlar yeni yeni kuruluyor arkadaşlar. Hani bulamayabilirsiniz. Abimin telefon numarasını vereceğim şimdi.
Doğrudur.
Ararsınız. Abi telefon numaran kaç?
beş yüz otuz altı abi.
Evet.
sıfır elli üç altmış altı otuz yedi.
Ömer abimin numarasını duydunuz, gördünüz. Bak elli altı numara.
Çadır numarası elli altı.
Hemen e, şu büyük tepenin altından doğru gelirseniz arkadaşlar kesimhanenin yanında.
Hocam şu şekilde tarif edeyim zaten. E, kantin ihtiyaçlarınızı falan görebiliyorsanız kantin hemen zaten iki üç çadır ilerisinde.
Evet. Zaten telefon ettim mi abimiz sizi gider neredeyse alır gelir.
Tabii ki aynen aynen.
Burası.
Olunduğu yerde zaten alabiliriz. Hiç problem değil yani.
Evet. Zaten abilerimiz kalabalıkça duruyor. İnşallah yağmurlu bir hava. Onlara da Allah kolaylık versin.
Amin cümlemize.
Kolay değil yani bu soğukta hayvanlar kendileri. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Değerli dostlar, şimdi koyunlar inecek.
At hemen bir tane daha at. Babanı vurma Okan.
Çevir çevir. Ondan önünü çevir, ondan atlar.
Aha. Sel gibi geliyorlar. Sel gibi.
Dayı buraya. Oraya kapat. Dur. Bekle abi. Bekle Okan.
Şimdi üsttekiler inecek. Aha. Nasıl bak. Oo, sistem güzelmiş arkadaşlar. Bakın kamyondan koyunlar nasıl iniyor. Oo. Dayımın elinde şey var. Kumanda. Kumandayla indiriyor şu an. Oo, çok güzel sistem. Aha.
Çevir çevir, önünü çevir. Önünü aç kes.
Olur olur. Biz öyle gözden gözden korkmayız dayı lan. Sevmez. Çok adamı gözü sevmez. He.
Hepsi indi arkadaşlar. Arkadaşlar e, burası Cihan abinin yeri. on beş ile on sekiz arasında kurbanlıklar geldi. Arabadan indirdik. E, gelir alırsınız. Bura kaç numara abi gelmesi için? Numarası kaç buranın?
Burası bir numara abi.
Bir numara arkadaşlar. Şöyle bakın. Kurban çadırlarının ilk koyunlarının olduğu yerde. Abimiz yeni koyunlarını getirdi.
Benim
İyi seyirler. Anam. Allah kolaylık versin ya.
Aman.
Pazarın gözdesi diye kaydet abi.
Hay maşallah, hay maşallah. <laughs> Aman kazası belası insin daha buraya kadar getirmişsiniz. <laughs>
Onu götür birinin kafasına geçir. Oktay, sana zahmet sen de o alttaki malzeme bidon bidonları çıkar. Bir şey yap.
Ana.
Bir geliyor bir su alacak.
Uçan boğalar geliyor arkadaşlar. Aman aman.
No no, wala limas ba wala limas.
On beş. Atlıyor ya. Kaç. Geliyor. Uç. Aman aman. Allah Allah Allah. Eyvah. Vallahi güzelce de indi ha. İnişi güzeldi abi. Yumuşak abi, doğru yumuş. <laughs> Doğru. Yanına duracak biri var mı? Geliyor.
Orada nake, giyontang nake, du hamone. Ha.
Aha.
Ebi ebi bir doktor.
Abi geliyor. Aman aman şak. Allah aman. Uçan boğalar iş başında. Son bir tane kaldı.
Ebi der. Ya bugün mahvolduk. Haşımımız aldı. Bu evi ben arabayı bir ne ki? Zaten yordu o şey saman zaten bizim abi.
Da geliyor.
Varın bevekin bine ona bevek.
Aman. Aman. Geliyor vallahi geliyor.
Varın onu metre vekin onu kurt bine ona boynastu ona bine. Abi varın baharna derahane girin derahane.
Allah bunları çıkardı.
Hacı değil, hacı değil.
Üçü de.
Oh. Neyse. Abi hani küçük kuyu da var abi bine bro.
O zaman nogine ya bırak girdi. Gerek yok bir kere ne?
Neyle luha neyle.
Aman aman aman. Aa, yumuşakça indi.
Bana zaten ne zaten.
Eyvah eyvah.